Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Yine semaglutidle ilgili bir yayın. Yani buna takmış olduğumdan değil, bununla ilgili pek çok olumlu ve olumsuz bilgi yağmur gibi yağmaya başladığı için, bir sürü hasta kişisel deneyimlerini paylaştığı için, olumsuz böyle aman kullanmayın olduğu için tekrar tekrar olmak zorunda kalıyor. Ben bağımlılıkla ilgili de faydalı olduğuna dair birkaç şey söylemiştim. Şubat iki bin yirmi beşte JAMA Psychiatry'de yayınlanmış makale, haftada bir semaglutid kullanımının düşük doz semaglutidin alkol kullanma isteğini ve bazı içki içme sonuçlarını azaltabileceğine dair ilk prospektif çalışma diyor. Bundan sonra da pek çok çalışma yapıldı ve destek olabildiği görüldü. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Hani kişi madde kullanıyor, madde kullanıyor. Yani alkol kullanıyor. Karaciğerine inanılmaz hasar veriyor. Karaciğer yağlanması var. Mukozalar, kalp üzerine inanılmaz sıkıntıları var. Bazı özellikle uyarıcıların. Tüm bunların üzerine olumlu etkileyen bir ilaç var. Son derece olumlu olabilir. Kombinasyonları çok çok iyi olabilir. Tabii ki iyi takiple ve doktor kontrolünde. Şunu görüyoruz. Gelen literatürler bu yeni grup ilacın önemli olduğunu, göz ardı edilemeyeceğini ve faydalı olabileceğini gösteriyor. Doktor kontrolünde tırnak içinde. Kişisel tek tek yayınlarda elde edilen veriler kontrollü değilse, takipli değilse lütfen uyanık olun. Hani hemen üzerine atlamayın. O, başlayıp da olumsuz deneyimi olan da çok insanda görüyorum. Muhabbetle kalın.